Arzu Hanım arıyor.
Ver. Hayatım. Beğendin mi ne demek? Bayıldım, bayıldım. Ellerine sağlık, şahane olmuş. Mükemmel. Elbise olay olacak bu akşam. Teşekkür ederim. Ah canım, senin sayende. Akşam bekliyorum, tamam? Ha, Arzucuğum, sana ay sonunda toplu bir ödeme yapacağım. Beni idare ettiğin için çok teşekkür ederim. Biliyorum, biliyorum ama birikti vallahi. Utanıyorum. Sağ ol canım. Sağ ol canım, çok öptüm. Görüşmek üzere. Al şunu, bir daha da kim ararsa getirme. Bir yarım saat dinleneyim.
Peki efendim.
Bihter odasında mı?
Sabah çıktı dönmedi.
Hı.
Herhalde Melih Bey'e gitmiştir yine.
Merhaba.
Merhaba Bihter.
Hep burada karşılaşıyoruz.
Öyle oluyor.
Eşinizinki biraz ilerideydi değil mi?
Evet, evet uzak değil.
Siz de her gün geliyorsunuz.
Her gün olmasa da
Ben hala alışamadım babamın yokluğuna.
bir süre sonra sadece küçücük bir bahçe parçası gibi geliyor insana. Sevdiğin hep anılarında, hep aynı yaşında kalıyor. Alışıyor insan. Sen de alışacaksın, daha çok yeni.
28 gün.
Çok yeni.